Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Soccer Manager 2020 ile yine karşınızdayım. Biliyorsunuz daha önce de Wonderkid videosu hazırlamıştım ancak işte Rashford gibi, Mbappe gibi kendini dünyaya kanıtlamış, herkesin bildiği oyunculardan kurulu bir Wonderkid listesi yapmıştık. Overall'leri yüksek oyunculardı bunlar. Bugünkü Wonderkid listemizde zaten Wonderkid'in anlamı bu. Geleceğe yatırım, işte geleceğin oyuncuları, yani çok düşük ve zirveye çıkartabileceğiniz oyuncular manasına geliyor. Ben de bugün sizin için öyle bir video hazırlayacağım. Öyle bir kadro kuracağım. 49 overall'li oyuncular bile var içinde ama bu oyuncuları doğru antrenmanla, doğru kullanarak 80'e 90 overall'e çıkartabilirsiniz ki içinde 99'ları görecek futbolcular var. Yeter ki doğru antrenmanlar yapın, doğru geliştirme yapın. Gerçek güzel bir Wonderkid videosu oldu. İçinde benim daha önce önerdiğim bir iki tane futbolcu da var. Onların dışında hiç bilmediğiniz oyuncular da var. Umarım videom işinize yarar. Bu oyuncuları da bir takımda toplayıp da gelecekte bütün kupaları silip süpürebilirsiniz. Namağlup şampiyonluklar yaşayabilirsiniz. Lafı da fazla uzatmayayım. Videomuza geçelim. Öncesinde kanala abone olmayı unutmayın. Videoya like atın. İyi seyirler. İlk olarak kalecimizden başlıyoruz. Kalecimiz Benfica'nın kalecisi Mile Svilar. Şöyle yazılışlarını da tam yazalım. Mile Svilar. 19 yaşında, gördüğünüz gibi 19 yaşında, 1.89 boyunda, 61 overall'e sahip, yaklaşık 6 milyon euro da değeri var. Dengeli güzel bir kaleci Svilar. Şöyle baktığımız zaman fiziksel olarak yine hızı güzel, hız önemli. Hava kabiliyeti, doğru pozisyon alıyor. Konsantrasyonu yüksek kaleci. Diğer özellikleri de çok güzel gelişim gösteriyor. Mile Svilar'ın güzel, kaliteli, iyi bir kaleci. Dilerseniz oyunun en iyi kalecisi bile yapabilirsiniz zamanla. Kalecimizi inceledikten sonra geçiyoruz sol bekimize. Sol bekimiz yine Portekiz'den, Benfica'dan Nuno Tavares. Nuno Tavares. Evet, yine Benfica'nın oyuncusu, 19 yaşında. Sol ayaklı, 1.81 boyunda, yaklaşık 4,5 milyon euro değeri var. 57 overall'e sahip. Orta sahanın sağında ve solunda görev alabiliyor. Arka kanat olarak da oynuyor. Sol bek olarak da oynayabiliyor. Bizim tercihimiz sol bek veya işte arka kanat oynatsanız bile yani sol bekte oynatmanız gerekiyor Nuno Tavares'i. Yine bakın hızı, dayanıklılığı, çalışkanlığı çok iyi. Defans oyuncusu olması gereken saldırganlık ve konsantrasyonu güzel. Yani fiziksel ve zihinsel olarak bizim için gerekli bütün özellikleri iyi. Diğerleri de mükemmel gelişiyor. Nuno Tavares de Wonderkid listemizde sol bekimiz Nuno Tavares. Tavares'i inceledikten sonra hemen hızlıca geçiyoruz sağ bekimize. Sağ bekimiz Hayden Bogle.
Hayden Bogle. Artık telaffuzu nasıl bilmiyorum ama Hayden Bogle diye ben kaydettim, telaffuz ettim ama Derby County'nin sağ beki 18 yaşında, 1.78 boyunda Jayden Bogle yine sağ önde de oynayabiliyor. Arka kanat olarak da oynayabiliyor. Sağ bekte oynuyor. 56 overall'e sahip. Değeri çok iyi. Bakın 1.96 gibi düşük bir değere sahip Hayden Bogle. Niteliklerine baktığımız zaman da yine bakın hız, dayanıklılık, çalışkanlık müthiş. Zihinsel olarak ve konsantrasyon da yine çok güzel, iyi durumda. Bizim için önemli olan özellikleri güzel. Diğer özellikleri de iyi gelişen bir oyuncu. Doğru antrenmanlarla bunu da çok iyi seviyeye taşıyabilirsiniz. Bogle'yi de inceledikten sonra geçiyoruz stoperlerimize. Stoperlerimizden biri Ewout Pletinckx. Biliyorsunuz bunu her zaman söylüyorum size. Doğru yazalım. Pletinckx şöyle yazılıyor yanılmıyorsam. Ewout Pletinckx aynen doğru yazdık. Zulte Waregem forması giyiyor. 18 yaşında, 1.85 boyunda, 57 overall'e sahip, yine yaklaşık 4,5 milyon euro değeri var. Bakın fiziksel olarak efsane, mükemmel gelişiyor. Zaten 2 ayda hemen hepsi yeşil oluyor. 75'i geçiyor. Konsantrasyonu, saldırganlığı çok iyi durumda. Defans özellikleri ve efsane bir gelişim gösteriyor. Ewout Pletinckx mükemmel bir savunma oluyor. Dilerseniz oyunun en iyi stoperi yapabilirsiniz Ewout Pletings'i. Pletings'i bildiğiniz için çok da övmeyeceğim, çok oyalanmayacağım. Geçiyorum Eduardo Vitao. Eduardo Vitao. <clears throat> Yine Brezilyalı bir sağ bek Eduardo Vitao Shakhtar Donetsk forması giyiyor. 3,5 milyon euro değeri var yaklaşık. Sağ bek olarak da oynayabiliyor. Defansif orta sahada oynayabiliyor. Ama biz onu stoper olarak kullanacağız. 1.85 boyunda yine Ewout'la aynı ve 53 overall'e sahip Eduardo Vitao. Hızı güzel. Hava kabiliyeti, dayanıklılığı da güzel. Saldırganlığı ve konsantrasyonu, liderlik özelliği de çok iyi durumda. Eduardo Vitao'nun iyi de gelişim gösteriyor. Zaten şuradan göreceksiniz. Fiziksel, hava kabiliyeti, savunma, hız bunlar dengeli, güzel. Zihinsel olarak da iyi durumda. Eduardo Vitao ikinci sol bekimiz, ikinci stoperimiz. Defansı böylelikle tamamladık ve geçiyoruz orta sahaya. Orta sahada oyun kurucumuz, ondan daha iyisini bulamadığım için yine Dominik Szoboszlai'yi yazdım.
Şöyle göstereyim size. Salzburg forması giyiyor. 18 yaşında, 1.76 boyunda, 65 overall'a sahip. Sanırım bu oyuncuların arasında overall en yüksek oyuncu Dominik Szoboszlai. Yaklaşık 9 milyon euro değeri var. Dilerseniz sağ ve sol kanatta da oynayabiliyor. Forvet arkasında da oynuyor ama biz onu orta sahanın ortasında oyun kurucu olarak kullanacağız. Fizik mükemmel, zihinsel mükemmel. Diğerleri de harika gelişim gösteriyor Szoboszlai'de. Szoboszlai'de bildiğiniz için çok üstüne durmayacağım. Geçiyoruz. Çift yönlü orta sahamız Lucien Agoumé. Hayır, yanlış yazdık. Lucien Agoumé. Muhtemelen böyle doğru yazdık. Inter'in oyuncusu. 17 yaşında, yaşı çok iyi, müthiş de gelişim gösteriyor. 1.85 boyunda, 57 overall'a sahip Lucien Agoumé. Defansif orta saha, orta sahanın ortasında ve forvet arkasında hepsinde oynayabiliyor. Ancak biz onu orta sahanın ortasında çift yönlü olarak kullanıyoruz. 4,5 milyon euro değeri var. Şöyle niteliklere baktığımız zaman da yine çalışkanlık, dayanıklılık, güç var, hızı güzel, gelişim gösteriyor. Zihinsel olarak iyi durumda. Orta saha özellikleri de gayet güzel. Lucien Agoumé mükemmel de gelişim gösteriyor. Agoumé ile beraber orta sahamızı tamamladık. Geçiyoruz kanatlara. Kanatlarımızdan bir tanesi Barcelona'da harikalar yaratan Ansu Fati. Ansu Fati Guinea Bissau milli takımın futbolcusu. Ve Barcelona'da ilk girdiğin zaman yine kiralık listesindeymiş. 16 yaşında, gördüğünüz gibi 1.78 boyunda, 53 overall'a sahip ve yaklaşık 4 milyon euro değeri var. Ansu Fati'nin kanatlarda, forvette hepsinde oynatabiliyorsunuz. Hızı çok iyi, dayanıklılığı, çalışkanlığı güzel. Sağ sol forvet olarak da oynatabiliyorsunuz. Direkt merkezi forvet de oynayabiliyor Ansu Fati. Sizin için bir artısı, bakın transfere bastığınız zaman 87, bence çok düşük bir SM kredisi. Direkt SM her takıma gelmediği için onu SM kredisiyle alabilirsiniz. Oyunun en iyi kanat oyuncularından bir tanesi oluyor Ansu Fati. Sağda Ansu Fati, solda yine aynı overall'a sahip bir oyuncu. Monaco forması giyiyor. Willem Geubbels. Willem Geubbels. O da yine mükemmel gelişim gösteriyor ama yazamadık herhalde. Yanlış mı yazdık? Doğru yazdık. Geubbels böyle yazılması gerekiyor. Bir saniye.
Buradaymış. GUBS diye yazmamız gerekiyormuş. İsmini yanlış yazdık. 17 yaşında. Genel forvet özellikle forvet de oynayabiliyor. Sağ kanatta biz listemize aldık. Sağ kanatta değerlendireceğiz onu. Sağ kanat, sol kanat, sağ forvet, sol forvet ve merkez forvet oynayabiliyor. 51 overall'e sahip. Yaklaşık 3,5 milyon euro değeri var. Gubes'in hız, hava kabiliyeti, fiziksel görüyorsunuz zaten burada dengeli. Şöyle niteliklerine geçtiğim zaman da hızı burada açık. Hızı güzel. Diğer özellikleri de iyi durumda ve Willem Gubes mükemmel bir gelişim gösteriyor. Tam bir Wonderkid. Böylelikle kanatları tamamladık. Geçiyoruz forvetlerimize. Forvetlerimizden bir tanesi Joao Pedro. Şöyle yanlış yazdık. Joao Pedro. Pardon, yanlış Pedro'ya girdik. Burada Fluminense forması giyiyor ama kiralık Watford'un oyuncusu. 17 yaşında, 1.82 boyunda Joao Pedro. Sağ ve sol kanatta yine oynayabiliyor. Sağ forvet, sol forvet, hızlı, hava kabiliyeti güzel, bitiriciliği iyi. Bakın saldırganlık, özel yetenek güzel. Hem zihinsel hem fiziksel olarak çok iyi durumda ve müthiş gelişim gösteriyor. Joao Pedro forvetlerimizden bir tanesi. Diğer forvetimiz ise Manchester United'da harikalar yaratan Mason Greenwood. Mason Greenwood, o da mükemmel bir gelişim gösteriyor. 40, en düşük overall oyuncumuz Greenwood. Bakın 49 overall gördüğünüz gibi Mason Greenwood 49 overall'i var. 3 milyon euro yaklaşık değeri var. Gördüğünüz gibi 1.81 boyunda, iki ayağında kullanabiliyor. Yine kanatlarda oynayabiliyor ama biz onu forvet oynatacağız. Şöyle baktığım zaman yine hızlı bir oyuncu ve mükemmel gelişim gösteriyor. Mason Greenwood doğru antrenmanlarla şu 49'u 80-85 görmeniz mümkün. Bu Wonderkid listemizde de bu kadar. Çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Wonderkid oyuncularımız hepsi gelişime açık. Doğru antrenmanlarla çok iyi verim alabileceğiniz, yükseltebileceğiniz oyuncular ki Galatasaray kariyerimi takip edenler mesela buradaki Pletings'i benim 57 overall'den 91 ya 91 ya 93 şu an overall'lere çıkardım ve neredeyse oyunun en iyi stoperi yaptım. Bu oyuncuların hepsi bu gelişime açık. Yeter ki siz doğru antrenman yapın, doğru kullanın. Geleceğin en iyi oyuncuları benim için bunlar. Dilerseniz videoya like atmayı unutmayın. Yorumlara beklediğiniz videolar, hangi videolar çekmemi istiyorsanız yazın. Oradakileri de dikkate alıyorum. Ona göre de videolar hazırlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.